Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Oynasın.com'da yeni bir oyunla karşınızdayım. Yeni bir değil, yeni bir seriyle karşınızdayım. Bu oyunda böyle şeyler var arkadaşlar. Bunlardan seçip gelişen dünya oyunun ismi. Mesela ilk ben bunu seçtim. Hiçbir şey olmadı. Sonra bunu yapayım. Bununla ev yapılıyor. Level up oluyor. Bunu yapayım. Güzel olur. Level up oldu yeniden. Pardon arkadaşlar. Toshiba'nın kötü özelliği. Durun arkadaşlar, şu kamerayı tutturayım da. Tamam. Böyle. Burada bir kız yaşamaya başladı. Onu biraz geç yapmamız gerekiyordu bence. <laughs> Level up. Şimdi buna basıyoruz. Buna binip, buna böyle, buna böyle. Bunu da böyle yol yapıyor. Ben en gelişmişini yapmıştım. Ve oyunun Çincesi de var, İngilizcesi. Çin oyunu. Bunu yapayım. Yanlış yaptım. Bu da böyle. Buradan bir araba geliyor. Oley. Bu da böyle bir makineye dönüşüyor. Yürüyor falan. Böyle delik açıyor buraya. Dium. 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 Böyle açıyor. Burası da geminin geleceği yer oluyor. Bunu bıraktı böyle. Bu bunu bıraktı. Gördüğünüz için küçük bir. Ve yeni bir arabamız oldu. Şimdi bunu yapıyoruz. Bu bir level up daha oldu. Buradan gemi geldi. Geliştik de kötü bir geliştik. En sonunda bilgisayar gelecek buraya. Bu da gelişti. Buraya yol açacak o şimdi. Diye böyle diye yapacak. O da level up oldu. Hiç görmediğim bir level oldu açıkçası. Yola mı akacak? Hayır. Yola akıyordu da. Değişik şeyler. Bir level up daha oldu. Roket geldi. Voley. 3. Allah'ım. 3, 2, 1.
Uzaydayız şu anda. Aldığımızda gezegen var açıkçası. Aldım. Artık şuna bakın, pembe. Böyle, bu da böyle bir yol yaptı arkadaşlar. Ve tren geçiyor. O neymiş abi? Galiba fırlatacak oradan. Ne dedim? Level up oldu. Bunu en yüksek seviyeye getirdik. Bunu en yüksek seviyeye getirdik. Galiba bunların hepsini en yükseğe getirince bunlar mı açılıyordu? Bilmiyorum arkadaşlar. Bu oyunumuz da böyle. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.